Gül üstüne gül koklamam. Bütün dünyada daha güzeli yok meleğimden. Kopsa da kıyamet çıkmaz meleğim yüreğimden. Başka bir güzel geçmez, hiç geçmez hayalimden. Ona ölesiye sahip çıkar, korkmam zalimden. Yari unutursa söker atarım yüreğimi. Dünyayı yıkarım üzerse cennet çiçeğimi. Başımı kaldırıp hiç bakmam sunsalar haremi. Kör şeytana uyup gönül eğlendirmek çare mi? Sevdi mi şu kalbim bir kere asla dönmem sözümden. Başka güzel geçmez ne gözümden ne de gönlümden. Bin asır geçse de değişmem, uymam asla şeytana. Sevdalar kutsaldır, çok kutsal diğer her şeytantana. Vallahi billahi hiç gül üstüne gül koklamam. Koklayanı paklayamaz dünyadaki hiçbir hamam. Gafil nefsim bir gönülde iki güzel barınamaz. Yoksa gül suyuyla yıkansan da günah arınamaz. Nefsime uymam göz açıp kapanıncaya kadar. Sevdaya inanan ömrünü sevdasına adar. Güle ihanet etmez ölesiye seven aşık. İhanet etme gönlü kaplar zehirli sarmaşık. Aşk incinir, aşık incinir, ihanet edersen. Yoksa hem dünyanı hem de ukbanı yıkarsın sen. Sevda yıkılır gönlüne başka güller koyunca. Çok pişman olursun, kahrolursun ömrün boyunca. İhanet edersen alırsın bin ah ve bin lanet. Dünyan kararır ve elinden kayıp gider cennet. Günaha bulaşırsak hiç iflah olmaz kalbimiz. Bizi ne sevdiğimiz affeder ne de Rabbimiz. Gafil hakikat şamar gibi iner suratına. Şehvete kanma sakın binme Truva atına. Hiç ihanet etme, ödeyemezsin bedelini. Sakın ha kirletme ne dilini ne de elini. Küçük ışığa kanarsan batar sevda güneşin. Yoksa seni siler dünyalık ve cennetlik eşin. Yasak aşk dipsiz kuyudur, kurban etme sevdanı. Şeytana uyup yakma dünyanı, yakma ukbanı.
Bu ayıpla yaşayamazsın ihanet edersen, batarsın bir gün tehlikeli sularda gezersen. Aşık Bağ der ki hangi ahmak sevdasına kıyar, yüzüne tükürür yüzüne cennet kokulu yar.